Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kendi oyunumla beraberiz arkadaşlar. Yalnız iki kişi abonelik çıkmış arkadaşlar. Onlar geri gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar videoyu neden atamıyorum hemen onu söyleyeyim. Okullar açıldı. Neyse şimdi oyunumuzun eventine geçelim arkadaşlar. Şarkı şöyle telif hak yememek için açmayacağım. Böyle bir şarkı arkadaşlar, hemen kapatalım. Evet tamam. Burada yeni bir eldiven geldi arkadaşlar. Bu etkinlik sonrası gidecek. Ve burada sıralamalar listesi 16 saniye sonra yenilenecek diyor. Buraya karakterimiz falan geliyor. Burada işte neden C2 versiyon falan diye şey yapıyor. Buradan mega bağış yapabilirsiniz. Zaten bende olduğu için şu anda yaptırmıyor. Şuraya ne yazmak istersin diyor. Hemen yazalım. Şuradan report gönderebilirsiniz arkadaşlar. Mesela işte oyunu sevmedim falan filan diye report gönderebilirsiniz. Buradan bedava eşyamı ölmemeniz gerekiyor. Oyuncuyu fırlat var. Buraya oyuncunun ismini yazıyorsunuz. Ok diyorsunuz, veriyor. Buradan bedava eşyalar var. Şurada yakında gelecek. Şimdi buradaki badge'yi gösterelim. Şuraya değdiğimizde arkadaşlar buraya ışınlanıyoruz gördüğünüz gibi. Şuradaki şeylere istediğiniz gibi patlatabilirsiniz. Ve buraya geldiğimizde buradan badge'yi alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi aldık. Ama geri dönemeyiz. O yüzden L'ye çekeceğim. <coughs> Arkadaşlar videolar sık sık gelecek, merak etmeyin. Şu oyuna tekrardan girelim. Bakın C2 versiyonu zaten gözüktüğü gibi. Bir sürü fotoğraf eklendi arkadaşlar. Bir sürü şey eklendi. Lütfen oyunu oynayın. Şu an 255 oynanma falan var. Yalnız arkadaşlar P'ye basınca uçuyorum ama sadece o ben. Bakın bir de burada artık listede kaldı şeyini gösteriyor. En çok duran ben olacağım arkadaşlar. Beni geçemeyeceksiniz. Neyse şimdi birazcık uçalım. Normalde siz uçamazsınız. P'ye basınca uçmanız gerekiyor ama adminlere özel yaptım. Yani ben yapımcıyım arkadaşlar. Bir de bir tane arkadaşımı da yapımcı yaptım ama o tam olarak yapımcı sayılmıyor yani. Oyunu sahibi benim. Adım ad yazıyor. Çünkü her bölümünü ben yaptım. Evet, bir sürü bölüm var. Ve şuradaki şeyler ne işe yarıyor? Mesela birinci kod 6 diye gösteriyor. Bugün eğer videonun buraya kadar izlerseniz arkadaşlar şimdi size o kodu full'den göstereceğim. Yalnız şunlar çok can azaltmıyor. O yüzden korkmayın bundan. Bakın. Buraya geldik. Kodu yazıyorum. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Lan otomatik yürüme açılıyor. Bak dur. Heh. Yanlış yazdım, bekle. Tamam açtık. Burayı siz yaparsınız arkadaşlar. Onu da ben söyleyemem. Burayı da siz yaparsınız. Burada böyle kedi var. Şuradaki kedi sallanıyor. Kola içiyorlar işte. Telefona falan bakıyorlar. Zaten arkadaşlar buradaki kodu bilseniz direkten size bu bedavadan geliyor yani. Uçmanız bedavadan var ya da belki bunu değiştiririz sonra. Biraz OP oluyor.
Heh. İstiyorsanız şununla beraber uçayım. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Zaten uçabildiğim için sıkıntı yok. Şimdi yukarıya çıkalım. İkinci bölüme gelmiştik arkadaşlar. Yani ikinci bölüme kadar yaptım. Buradan ikinci bölümü tamamladı rozetini alabiliriz. Şöyle tek tek zaten aşağıdan tek tek böyle düşmeden gelip buraya çıkabiliyoruz zaten. Üçüncü bölüm yakında gelecek. Bedava eşya öldüğüm için gelmedi. Evet. Gerçi ölmedim de neyse. Şu üstten de bedava eşyaları alabilirsiniz. Şurada mesela Squid Game mantıklı şeyler var. Bir sürü oyunlarım var arkadaşlar. All Games üzerinden girebilirsiniz. Ama bu oyunun oynanmasını arttırırsanız ve bağış yaparsanız çok mutlu olurum. Bugün bu kadardı. Neden video atamıyorum? Okullar açıldığı için. O yüzden siz yeniden abone olun arkadaşlar ve bay bay.